Gece güne kavuşmak için heves etmiyor. Akrep yelkovana, yelkovan akrebe adım atmıyor. Çiçekler renksiz, meyveler tatsız. Yağmur yağsa da toprak kokmuyor. Aylardan Ağustos, gün ışığı tenden öte geçmiyor. Şiirler manasız, notalar anlamsız, teselliler faydasız. Gönlüm bana geri dönmüyor. Anne bedduası almış gibi perişan. Ağır geliyorum ayaklarıma. Sormasınlar diye hatrımı kimsenin yüzüne bakmıyorum. Nasılsın diye soracak olsa biri, kibrit çöpüyüm diyemiyorum. Yanıp yanıp kül oluyorum. Rüzgarın önünde savruluyorum diyemiyorum.